Bu ne? Kalem. Şu ne? Kaş. Bu ne? Mikrofon. Değil. Ses. Ses. Çok mu ünlü oldunuz? Çok mu? Kendinizi öyle mi zannediyorsunuz? Güzellik uzmanlığı ile ne yaparsanız yapın erkek görünümünde olan bir mahlukatsınız. Bu ne ya? Gördüm, tiksindim. Bu ne? Ha, şu aklıma geldi. Merter vardı ya. Merter. Ha. Merter'de olan Johnson var ya. Ha. Johnson'ın like'ı kaç? Ve sizin. Güldüm az önceki videonuza, paylaşımınıza. Gerçekten. Çok komiksiniz. Hadi gene ben insanları güldürüyorum, ediyorum, hüzünlendiriyorum. Bir Sibel Baysal olaraktan size gelmiyorum. Size gelmiyorum. Adınızı da anmayacağım. Tamam? Bu ne böyle? İnsanlara yani lalelere sen ya bir kere istediğin kadar güzellik uzmanı ol. Sen bir kere erkeksin. Erkeksin. İstediğin kadar. Yakışmadıkça yakışmıyor kardeşim ya. Doğruya doğru. Yakışmadıkça yakışmıyor arkadaşım. Roy'un dediği gibi. Kavanozda hani o kulüm geçiyor benimle. Espri yapıyor. Ama az önce değil de ondan önce de gördüm yani. Sürekli klip çıkartıyorsunuz diye. Çağla Kalın neredesiniz, neredesiniz ya? Ha? Nerede? Kim izliyor sizi? Kim?
Taner Duman nerede? Çağla Kalın nerede? Siz neredesiniz ya? Bir de kalkıp da Lubunyalarla yok kardeşim sana gelmiyorum. Senin adını da anmıyorum. Burada Ankara'da ben kaşımı yaptırırım. Gerek de duymam. Her türlü doğal halimle de çıkıyorum. Kendimle barışık bir insanım ben. Bu neyle? Homofobik olaraktan. Bir de hava atmaz mı oradan? Allah aşkına bir giriniz ya. İsmini vermeyeceğim. Bir giriniz şeyine. Bir giriniz bakın. Aa, bu ne yo? Valla açmayayım efendim, konuşmayayım dedim bu yayını. Ama ne yapayım? Benim gözlerim Perihan Savaş, Çiğdem Tunç. Sana gelip kaşımı yaptıracağıma, ulan sen kimsin? Adını bile buradan zikretmiyorum. Vay be. Bir de tükürüyorsun Cemile Kaya. Hadi Cemile Kaya da lama gibi tükürüyordu da volümden düştü. Madem senin güzellik salonun var, madem sesin var, resmen bir adamsın ya. Vallahi billahi adamsın. Tıpkı Mükremin gibi. Ancak öyle yalvarın yakarın işte. Birisi yazdı ya efendim. Başa tutturuyorum. Tutturamadım mı? Yakışmadı mı? Yakışmıyor ya. Adam, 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 adam. Çağla Akalın nerede? Taner Duman nerede? Sibel Baysal nerede? E siz? Ha? Ay midem bulandı. Ay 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 gerçekten efendim.
Ay ay. Bir lubunyaya anadan doğma yakışır. Sonradan olma yakışmaz. Sana da yakışmıyor işte. Tamam. Yakışmıyor kardeşim. Güzellik, uzmanlığı, şeyin varsa mekanın devam et. Ses de yok. Ya şurada ben çıkıyorum da peruklu, naylon peruk takan lubunyaları görüyorum. Bazılarına yakıştırıyorum. Sana yakışmıyor kardeşim, istediğin kadar. Mınconu yırt. Hadi, hadi, hadi. Hadi ulan.